Hmm, günaydın. Saat beş on dört. on beş dakikaya evden çıkmamız lazım. Dün Emir, Zehra, Arda bize geldi gece. Biz de kaldık. Keşke uyumasaydık şu an. Rimelim asla istediğim gibi olmadı.
Ne?
Ne hissediyorsun? Bu hala uyanamamış.
Kanka şimdi Seç.
Ne? Neyse.
What fat?
Sırayla.
Oh yeah. Ne?
Arda biz geçiş yapacağız orada yapacak bir şey yok.
Çoktan fırına gitmiş.
Otobüsümüz Kadıköy'de.
Hayır.
Evet, Kadıköy'de.
Kadıköy'de şu an.
Kadıköy'den kalkacak. Değil mi Zehra? Akşam club.
O güzel olacak.
Ben onu bekliyorum. Seni bekliyorum dostum.
İsmi Erçin'miş. Arda Erçin kim?
Bu.
Netlemiyor şu an.
Başar Erçin'e binecek.
Erkek kim?
Erçin aşkım bilmiyorum ama bineceğim yani, yapacak bir şey yok.
Allah.
<laughs> Aşkım çok aşağıda kalıyorsun. <laughs>
İşte böyle bakıyor ya.
Adamlar Maltepe'de.
Tamam sana tek.
Zehra ne çalıyorsun?
Uçak var.
Ben geçiş yapacağım. Anın şat olacak değil mi orada? Ne, nasıl geçiş yapabilirim onu düşünüyorum.
Videoyu bitirdin mi?
O, öyle miymiş? Annem.
Arkadaşlar çok mutluyum. İskender yiyeceğiz abi. <laughs> Çok canım çekiyordu. Ya bugün konuştuk ki İskender yiyelim. Ve İskender yok ama
<laughs> Oğlum inşallah koltuklarımız yan yanadır.
Ayrı oturmam.
Ben de oturmam.
Ayrı oturmam.
Gençler meyve suyu ve sandviç aldık sanırım. Arda çok mutlu.
ben de çok mutluyum.
Çünkü
Evet.
mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ne?
De sandviç ne alaka bu?
Bir adet sandviç ve meysu.
Karışık meyve suyu. Arapça yazıyor. Mola verdik. İnsan bana çikolatalı süt almış. Kim o?
Çok sinirliyim yani. Ne kırk dakika gün bitti. Uykusuzum. Bu gece de uyuyamayacağım. Şimdi macera parkı marka bir şey diyorlar. Akşam da club var.
Ben, ben ne zaman uyuyacağım?
Uyuyamadım. Çok sinirliyim ya.
Vallahi biz var.
Ne? Mendili verdim geline.
Mendili verdim.
Ne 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 ne.
Aynı ben değil mi?
Mendili verdim geline.
Mutluyum. Geziye gidiyorum. Yay. Ama kar, <laughs> hava soğuk ve uykusuzum.
Otobüsün kalkmasına üç dakika arkadaşlar. Bize merhaba arkadaşlar.
Üç. Bugün sizlerle birlikte Uludağ'a gidiyoruz.
Mendili verdim elime. Alta geldi.
Sana şarkı açlarsan uyuyacak mısın?
Güzel şarkı, güzel şarkı açarlarsa kalabilirim.
Enes Batur gibi kafa atmak istiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, Sıla uyuyor.
Bir şeyler alacağız.
Arda sigarasını içiyor.
Ama ne alacağız? Ne alacağız ama? Sinirlendirme beni.
Niye şey yapıyorsun sen?
Ben nereden geldim?
Kapanıyorsun.
<laughs> Ben de biri var diye çektim, Arda oldu sonradan fark ettim. Oo. Oo.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bir'deyiz. En ucuz neydi? Ee, en ucuz Wait.
Abi
Bekle. Sen beni sevmedin, ben seni bekle.
koş.
Sen beni sevmedin, ben seni Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A yüz bir'le birlikte <laughs> alışveriş yapıyoruz. O kadar yani.
Ee, ne?
Sonunda geldik macera parkına. Kalabalık.
Baya.
Binmesek mi?
Hadi bak. Ne bu?
Bir buçuk saattir sıra bekliyoruz.
Ekran ıslandı biraz.
Teşekkür ederim. Son halimiz hüsran. Bu kadar sıra bekledik ve binemedik. Otele geçiş yapıyoruz.
Gençler şu an Formek Otel'e geldik.
Ne yapıyorsun? Bunu dövmeye mi çalıştın?
Evet.
<laughs> Daha mı hızlı bekleyelim?
Evet, daha hızlı beklerdi. Nasıl bekliyorsun?
Ne haber?
Bize çikolata aldı.
Abi kameraman biliyor bu işi. Vurup
Oğlum.
Ya yavaş cebin.
bıraksana. Temas bile etmedim.
<laughs> Kendi kendine düştü aşkım, ağırlık var.
Ben hala İskender yemek istiyorum.
Ben de ya. Aç mısın aşkım?
Acıktım.
Tamam. Oh shit.
Wow.
Bir dakika, bir dakika, oda turu. Burada bir tane iki tane tekli yatak var. Buradan giriyoruz. Oğlum salon var lan. Burası nereye çıkıyor?
Tuvalet.
Işığı açtım ha.
Oh shit. Biraz küçük ama güzel.
İkinden geniş amına koyayım.
Ben de buradayım. Hello. Aşkım sana musluk yapmışlar. Su ıslak mı lan, kahve yapak. Ama iki tane.
Ne var?
Oğlum burası dört kişilik değil mi? Niye iki kahve var?
Evet.
Evet.
Belki gelmeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bak dört su koymuşlar. iki bardak var.
Ocak var.
Ocak mı bu? Oha.
Hadi akşamladım.
<laughs> Bu tava var.
<laughs>
Oğlum burada da yatak var lan. <laughs> Televizyonu açmak istiyorum. Reception'ı arayabilir miyiz? Reception.
Şampuan falan koyuyorlar ama burada koymamışlar. Bu eksi bir puan, bu bir.
Şampuan yok mu?
İkincisi yok.
Oğlum her şey var.
İkincisi mutfakta iki tane kahve koymuşlar. Dostum burası dört kişilik bir oda. İki tane kahve nar. Bir de terlik de koyuyorlar normalde.
Var oğlum, var tabii.
Nerede?
Burada rafta.
Ha tamam, oradan silindi.
<laughs> Artı puan.
<laughs> Tamam, orası okey.
Bu da bir. İyi.
<laughs> Çok kaliteli amına koyayım.
Terliklerimiz kağıttan.
<laughs>
Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir doküsü var.
Kısmı var.
Benim de.
Ya.
Benim banyoda ıslandı. Biri sanırım yanlışlıkla klozet dışına işemiş. Arda <laughs>
Hayır.
İddiaları reddediyorum.
Arda Köylü aşkı. Ben size bir kül tablası yapayım.
Oğlum bir tane bardağı kül tablası yaparız.
Gel. Gel.
Başak kibrit icat ediyor.
Keşke ya.
Ha? Nasıl yaptın lan onu?
Aa küllük. Yakıyorum. Yok.
Direkt külleri alıyor. Bunu kaldırdığın zaman küller gidiyor ve tekrar devam ediyorsun içmeye. Bunu nereden öğrendin diye sorarsanız benim icadım.
Evet bunu.
Bir şey yapmadım.
Videoda var. Merak etmiyor.
Namaz. Ya benim telefonumu niye yere atıyorsun?
O benim
Kız odası.
Makyaj malzememizi, düzleştiricimizi falan bile yerleştirdik.
malzemesi. Makyaj malzemesi kapısı kapısı.
Ben de şimdi bavulumu açıyorum.
Burada gizli kapı falan var mı abi? Arda hadi kalk. Bize yer yok burada. Ne yapıyorsun o zaman? <laughs> Zehra nasıl oturuş? <laughs> Şu pova bakar mısın? Şuradan bak.
Arda uyan. Biz biraz uyuduk. Şimdi akşam yemeğine yetişmeye çalışıyoruz.
Şu an çıkmamız lazım. Şu an ben uzak.
Bir şey diyeceğim. Tavanlar ne kadar alçak mı? Bir şey diyeceğim. Kahve yapayım mı? Çay yapayım. Çay var. Ben bir şey yaptırmıyorlar bana.
Club için hazırlanıyoruz.
Keşke uyumasaydık. Pardon. Uyku, uyumak beni daha kötü yaptı biliyor musun?
Ay yakacağım zannettim. Çok korktum.
Evet arkadaşlar, ev daha girdim. Dedi ki giremeyeceksin. Ben dedim gireceğim lan.
Giremeyeceksin. Çok zor.
Pandaya benzediğimi fark ettim şu an. Aşkım! Panda bir sevgilin olsa yine de sever miydin beni? Panda olsam sever miydin? Evet, solucan olsam sevmiyorsun ama panda olsam seviyor musun? Hayallerimi çalmışlar, almış kaçmış insafsızlar. Allah o kadar güzel oldu ki şu an. Şimdi arkadaşlar, ay oldu. Kırdım, bir şey oldu. Tamam, benimki var. Evet, kırdım.
Hello. Biz hazırlandık.
Ben şimdiden yoruldum ama.
Bekliyoruz. Böyle. Bu kadar aceleyle çıktık. Yarım saattir aşağıda bekliyoruz. Değil mi aşkım?
Hello.
Servisteyiz, club'a geçiyoruz.
Arkadaşlar, Sıla'yla Emir'in vlogundan devam ediyorum. Biz club'dan çıktık. Tekel arıyoruz. Bursa, babuş. Ne düşünüyorsun? Vloguna devam.
Bence İstanbul'dayız, hiçbir fark yok.
<laughs>
Yani şehir dışında olduğumu hissetmiyorum.
Ben kendimi Samsunlu gibi hissediyorum.
Seviyorum ya bunlar
Köylülük böyle bir şey.
Ayşim gel.
Soğuk, soğuk, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak,
Sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcacık.
sıcak, toz,
Yes bro.
Ama daha tam tam ısınmadı.
sıcak, sıcak,
Şu ana kadar okey.
Şu anda
sıcak, çok sıcak şu an.
Şu ana kadar okey.
Şu an çok. Yenge ne yapıyorum? Sıcak. Kaycan nerede? Görevimiz ne yenge hanım? Soğuk, soğuk,
soğuk, soğuk. Buz gibi.
soğuk, soğuk.
Buz gibi. Soğuk. Çok sıcak.
Buna mı oturacağım? Hayır. Sıcak.
Oo.
Çok sıcak.
O M G.
Yani cehennem sularında yanıyorum.
Çok sıcak.
Hayır, <laughs> soğuk.
Ay süremedim bu arada.
Soğuk.
Burayı mı öpeceğim?
Sıcak.
Sıcak. Sıcak.
Yanıyorsun.
Oo.
Oo.
Kaç sıcak.
Amanıza ben size ne yapacağım, her şeyi denedim.
Sıcak. Sıcak.
Yapacağız. Her şeyi yaptım, kafa yaptım, yüz yaptım, gözlük yaptım.
Her şeyi yapmadı, her şeyi.
Ayağımı bile sokmayı düşündüm yani.
Bir yerde bir yer soğuk.
Ama oradan orada olan bir su lazım belki de.
Soğuk.
Buna mı açayım?
Hayır. Hayır. Sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Hayır, soğuk.
Soğuk.
Sıcak, ılık, ılık.
Şu an bayağı sıcak. Hayır, soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Soğuk, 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 soğuk.
Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, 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 soğuk, soğuk. Ya sıcak.
Soğuk.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Oo, çok sıcak.
Tek de bildim. Oğlum sessiz ol.
Günaydın. Biz otelden çıktık sonunda. Saat dokuz, otobüse bineceğiz. Yine bir makyaj yapıyoruz.
Otobüsteyiz. Uludağ'a çıkıyoruz. Bak kar.
Biz battık.
Şöyle bir yere geldik ama bilmiyorum.
Battık arkadaşlar.
Ya ne kadar düşüyor zaten. Çok derin. Aa, o ne taş gibiydi aşkım. Ya Arda!
Evet.
Aşkım demir açık gidiyorlar.
Çok yukarı çıkmadık mı? Biz nasıl gideceğiz oradan? Aşkım. Nasıl?
Aşkım karşıda bir şey yok, ne görüyorsun sen?
Ha. Ay çok korktum.
Salak mısın? Hiçbir şey yok.
Zehralar. Müsait bir yerde inebilir miyim?
Abla götüm dondu.
Yeter.
Daha yürüyeceğiz.
Şimdi kayağı aldık. Bu kayaklarımızı bir de ayakkabılarımızı giydik. Şimdi tepeye çıkacağız.
Tükendik.
Ne kadar?
Bitti.
Kayak yapamadık.
<laughs> Kaya beceremedik abi.
Oha.
Düz gitmiyor çünkü.
Karşıyı çeksene.
Evet, hayatımda ikinci kez neydi bunun ismi?
İskender yiyorum deme.
Yani.
İskender yiyorum. Evet.
İki mi? O manyak mısın?
Hı hı. Beklediğin o an geldi işte.
Yani. Ama Bay Döner daha iyi.
Bursa'da İskender yiyorsun, daha ne? Ne yapacak tam olarak?
Geldiğimiz iyi oldu.
Baya.
Hı.
Hı hı.
Burada otobüsün gelmesini bekliyoruz. Geldiğinde bineceğiz, gideceğiz eve.
Sonunda.
Öldük öldük.
Uykusuz. Ve dengesiz. <laughs>
<laughs> Şarkı mı yazıyorsunuz? Arkadaşlar şu an indik. Metrodayız, eve gidiyoruz. Düşündüğümüzden daha erken geldik. Bu vlog da burada biter herhalde.
Ha.
Finito.
Tırnağım kırıldı.
Tırnağı kırıldı. Bay bay.
Gel.